Kur'an'daki Nuh Tufanı anlatısı ile Mezopotamya mitolojisindeki benzerlikler, Gılgamış ve Atrahasis üzerinden bir karşılaştırma. Kur'an'da Nuh Tufanı, bir inanç ve itaat imtihanı bağlamında, Tanrı'nın adaleti ve merhametiyle iç içe geçmiş biçimde sunulur. Bu anlatı, sadece İslam'da değil, Yahudilik ve Hristiyanlık başta olmak üzere birçok eski kültürde yer alan büyük tufan motifinin İslam'daki yansımasıdır. Ancak Kur'an'daki Nuh anlatısı, özellikle Sümer kökenli Gılgamış destanı ve Babillilere ait Atrahasis destanı ile karşılaştırıldığında dikkate değer tarihi, tematik ve yapısal benzerlikler taşır. Aşağıda bu üç anlatının kökenlerini, yapılarını ve ortak ögelerini detaylı bir şekilde irdeleyerek, İslam'ın kutsal metninde yer alan Nuh kıssasının Mezopotamya tufan geleneğiyle tarihsel bağlarını inceliyoruz. Birinci kaynakların tarihsel çerçevesi. Kur'an, yedinci yüzyıl, Nuh Tufanı, birçok surede, Hud, Şuara, Kamer, Nuh, Müminun, anlatılır. Temel vurgu, tebliğ, inkar, ilahi azap ve kurtuluş. Gılgamış Destanı, M Ö iki bin yüz bin iki yüz arası, en eski versiyonu Akadca yazılmıştır. Tufan anlatısı bu destanın on birinci tabletinde geçer. Tufan kahramanı Utnapiştim'dir. Atrahasis Destanı, M Ö on sekizinci yüzyıl, Akad dilinde yazılmıştır. Tufanın kahramanı Atrahasis, tanrıların gazabından kurtulur. İkinci tufan anlatılarının ortak temaları. A. Tanrı'nın gazabı ve insanlığın cezalandırılması. Kur'an, insanların sapkınlığı, Nuh'un çağrısına kulak tıkamaları sebebiyle Tanrı onları cezalandırır. Hud, yirmi beş ila kırk dokuz. Gılgamış, insanlar çok gürültü yaptıkları için tanrılar rahatsız olur ve onları yok etmeye karar verir. Atrahasis, insanlar o kadar çoğalır ki tanrılar onların çıkardığı gürültüden rahatsız olup tufanı gönderirler. Analiz, Kur'an'da ahlaki ve teolojik bir isyan, Mezopotamya mitlerinde ise tanrıların huzurunun bozulması gerekçe gösterilir. Bu, İslam'ın tanrı anlayışı ile pagan çok tanrıcılığın temel farkını yansıtır. B. Bir uyarıcı ve kurtarıcı figür. Kur'an, Nuh, uzun yıllar kavmini uyarır, sonunda kendisine inananlarla gemiye biner. Gılgamış, Utnapiştim'e tanrılardan biri, E A, tufanı haber verir, gemi yapması istenir. Atrahasis, Enki, tanrı, Atrahasis'i tufan konusunda gizlice uyarır. Analiz, üç anlatıda da ilahi bilgilendirme, bir kurtarıcı figür ve önceden yapılan bir gemi anlatısı bulunur. Ancak Kur'an'daki Nuh, aynı zamanda bir peygamber ve tebliğci kimliğine sahiptir. Diğerlerinde kahramanlar daha çok bilge veya sadık bir birey konumundadır. C. Gemi ve hayvanların kurtarılması. Kur'an, Nuh, inananlarla birlikte gemiye biner. Her cinsten canlıdan çiftler alınır, Hud, kırk. Gılgamış, Utnapiştim büyük bir gemi yapar, her tür hayvanı ve ailesini alır.
Atrahasis, Atrahasis, gemiye ailesini ve hayvanları alır. Geminin ölçüleri ve yapım ayrıntıları da verilir. Analiz, gemi motifi ve hayvanların kurtarılması, neredeyse birebir örtüşen bir tema olarak karşımıza çıkar. Bu, Kur'an'daki tufan anlatısının Mezopotamya'daki daha eski tufan mitlerinden biçimsel olarak beslendiğini açıkça gösterir. D. Tufan süreci ve suların çekilmesi. Kur'an, yeryüzü suyunu yuttu, gök emrini geri aldı. Hud, kırk dört ayet suların çekilme anını tasvir eder. Gemi, Cudi Dağı'na oturur. Gılgamış, tufan altı gün yedi gece sürer. Gemi Nisir Dağı'na oturur. Utnepiştim güvercin, kırlangıç ve kuzgun salar. Atrahasis, tufan süresince dünyayı su kaplar. Yine kuş salınarak suların çekilip çekilmediği test edilir. Analiz, kuş salma, geminin bir dağa oturması gibi unsurlar hem Kur'an'da hem Mezopotamya metinlerinde yer alır. Bu, ortak sözlü kültürel mirasın bir yansımasıdır. E. Tanrı'nın, yaratıcının merhameti ve yeni başlangıç. Kur'an, Nuh'un inananlarla birlikte kurtuluşu, Allah'ın rahmetiyle ilişkilendirilir. Ancak Nuh'un oğlu gemiye binmediği için boğulur, bu da imanın soydan bağımsız olduğunu vurgular. Hud, kırk iki ila kırk altı. Gılgamış, tanrılar pişman olur. Enlil, Utnepiştim ve eşine ölümsüzlük verir. Atrahasis, tanrılar yeryüzünde insanı yeniden yaratır, daha az doğurgan olmaları için önlemler alınır. Analiz, Kur'an'daki tufan anlatısı, ilahi adalet ve bireysel sorumluluğa güçlü vurgu yapar. Diğerlerinde tanrılar çelişkili, zaman zaman pişman ve kıskançtır. Üçüncü Kur'an'ın tufan anlatısının özgünlükleri. Kur'an'daki anlatı, diğerlerine benzer temel yapıya sahip olsa da, özgün yönleri ile dikkat çeker. Tufan, evrensel değil lokal bir felaket gibi betimlenir. Nuh'un kavmi özelinde gerçekleşmiştir, Hud, kırk dört. Ahlaki öğreti ve iman vurgusu, diğer anlatılardan çok daha merkezidir. Nuh'un ailesi içindeki inançsız oğlunun boğulması, anlatıya dramatik ve didaktik bir boyut katar. Nuh'un kıssası, yalnızca tarihi değil ibretlik ve metafizik bir örneklik teşkil eder. Bu, Kur'an'ın kıssa anlatım tarzının ayırt edici yönüdür. Dördüncü tarihsel ve kültürel etkileşim meselesi. Kur'an'ın indiği Arap toplumunda, Yahudi ve Hristiyan anlatıları, özellikle Agadik ve Hageidik metinler, yaygındı. Bu anlatılar da Mezopotamya mitlerinden türemişti. Tufan anlatısı, bu kültürel belleğin bir parçası olarak Kur'an'da yeni bir monoteist çerçevede yeniden şekillendirilmiştir. Gılgamış ve Atrahasis'teki öğeler, binlerce yıllık ortak Orta Doğu mitik hafızasının İslam yorumuna aktarımı olarak okunabilir.
Sonuç. Kur'an'daki Nuh Tufanı anlatısı, Mezopotamya'nın en eski yazılı metinlerinde yer alan tufan mitleriyle belirgin biçimde biçimsel ve yapısal benzerlikler taşır. Ancak içerik ve mesaj düzeyinde derin teolojik farklılıklar vardır. Kur'an'daki anlatı, Tanrı'nın adaletine, imanın bireysel sorumluluğuna ve ahlaki uyarıya dayanır. Gılgamış ve Atrahasis metinleri ise çok tanrılı mitolojik yapı içinde şekillenir, tanrılar arası çekişmeler ve rastlantısallık öne çıkar. Bu açıdan, Kur'an'daki tufan kıssası bir kültürel mirasın teolojik ve etik olarak yeniden inşasıdır.